Selam arkadaşlar. Deneme çözmeye devam ediyoruz. TYT denemesi çözüyoruz. 3-4-5'ten 14. denemedeyiz. Birinci soruyla başladık. Kolay bir soru. Aşağıdaki element adı element sembolü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Kalsiyum. Kalsiyumun sembolü Ca'dır. Burası patladı. Baryum Ba'dır. Baryumu yazmamış. Kükürt S'dir. Sanki K ile başlayınca bu da sembolü K olacakmış gibi yapmış. Kurşun Pb'dir. Doğrudur. Helyum HE'dir. Hocam bunları bileceğiz zaten. Soru 2'ye geldik. X12, Y20 elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X12 dediğine göre 12'yi alıp dağıtırsam 2, 8, 2. 20'yi dağıtırsam 2, 8, 8, 2. Ha. Bunlar aynı gruptalarmış. Yani diyelim ki X burada, Y burada olacak. 2A grubundalar. Burası 3. periyot, burası 4. periyot. Bana buraya bir vurgu yapmış. Yani bunların periyodunu ve grubunu yorumlatacak bana şimdi. Bakalım. Periyodik sistemde aynı periyotta yanlış. Aynı gruptalar. Doğruyu arıyorum bu arada. Alkali metal. Hayır hocam, toprak alkali metaldir. Yanlış. Temel halde en dış katmanda bulunan elektron sayıları eşittir. C doğrudur hocam. X'in de dış katmanında kaç bulduk biz? 2 elektron bulduk. X'in birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Yukarıdakilerin iyonlaşma enerjisi hacimleri küçük olduğu için daha büyüktür. X'in atom yarıçapı Y'den daha büyüktür. Yanlış oldu. C seçeneğim doğrudur. Geldik 3. soruya. Yukarıdaki olaylarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Ne olmuş? Bir göz atalım önce. H2O sıvıdan gaza geçmiş. Hal değişimi var. Hal değişimi dediğim şey nedir? Fiziksel değişimdir. Altta H2O sıvısı gazlara dönüşmüş, parçalanmış, kimyasaldır. Buradaki olay fiziksel, buradaki kimyasal olmuş. Fiziksel zayıf bağlar kopar hocam. Burada güçlü etkileşimler kopar. Yukarıdaki olaylarla ilgili hangileri doğrudur? Birinci olay fiziksel, ikinci olay kimyasal değişimdir. Doğru. Birinci olayda güçlü etkileşimler, ikinci olayda zayıf. Tam tersini söyledik. Atıyorum. İkinci olaydaki enerji değişimi birinci olaydan fazladır. Doğrudur. Doğru cevabım 1-3 oldu. Üçüncü sorumun doğru cevabı C seçeneği. Geldim 5'e. Şöyle biraz çeksek ne olur? Tamam. 1774 yılında daha önce çıkmış bir TYT sorusu bu aslında. Lavoisier içinde hava bulunan sabit hacimli bir kaba bir miktar kalay metali koyarak ağzını kapatmış ve tartmıştır. Sonra kabı ısıttığında kimyasal tepkime sonucu beyaz bir toz oluştuğunu SNO gözlemlemiş ve son durumda kabı tekrar tarttığında Toplam kütlenin değişmediğini görmüştür. Kütlenin çıktığı yılki soru formatı şuydu. Kütlenin korunumu kanununu sormuşlardı. Anlatmış onu, Lavoisier'i sormuş. Hocam bizim burada bilmemiz gereken kütlenin korunumu ile ilgili bir şey anlatmış. Burada daha önce kalay koymuş. Bu kalayın da oksijenle birleşip, yani şu havadaki O2 ile birleşip, hatta bunun tepkimesini yazmak istersek SN artı O2 SNO 1 bölü 2. Buradaki gazdır, buradaki katıdır, buradaki katıdır. Katı kütlesi ne yapmıştır? Artmıştır. Yani havada bulunan oksijenle birleştiği için bu kalay, bu katı olan miktar ne yapmıştır? Artmıştır. Buna karşılık buradaki O2 ne olmuştur? Azalmıştır. Yani O2 miktarında katıya dönüşmüştür. Hangisi yanlıştır? Toplam katı kütlesi artmıştır. Doğru. Güzel sorudur. Heterojen, katı ve gaz olduğuna göre heterojendir. Havadaki oksijen gazı azalmıştır. Doğrudur. Katıya dönüşmüştür. Tepkime sonucu oluşan bileşiğin sistematik adı. Oluşan bileşik ne? SNO. Kalayla oksijen. Hocam SNO'yu ben isimlendireceğim zaman bu SN burada artı 2 değerlik almış. O eksi 2 değerlik almış. Nereden biliyorum? Sadeleşip SNO'ya dönüşmüştür. Kalay birden fazla değerlik alır. Bunun adı kalay 2 oksittir. Önemli bir şey söyleyeyim. B grubu metalleri bileşiklerinde birden fazla değerlik alırlar. B grubu metalleri. Mesela demir hem artı 2 hem artı 3 alır. Bakır artı 1 de alır, artı 2 de alır. Civa artı 1 de alır, artı 2 de alır. Hatta AYT denemelerinde 11'in başında bu konu yine var. Der ki B grubu metalleri bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alır. Evet, doğrusu bu. Bunun içine bazen gizliyorlar. Diyorlar ki birden fazla pozitif ve negatif değerlik alır. Hocam metal negatif değerlik almaz. Metal sadece pozitif değerlik alır. Pb ile SN var. Bu artı 2 ile artı 4 alır. Artı 2 ile artı 4 alır. Hocam bunlar B grubunda değiller ha. Sana tuzak kurduğunda uyanık ol. Bu ikisi de 4A grubundadır. Çok değerlidir. Şunlar nerede? 4A grubundadırlar hocam. Demek ki A grubunda olup farklı pozitif değerlik alan metaller de var. Ametaller tabii ki bir sürü değerlik alır. Klor eksi 1'den artı 7'ye kadar değerler alır. Onunla ilgilenmiyorum. Metalle ilgileniyorum. Bunun adı kalay 2 oksit olduğu için D seçeneği yanlış oldu. Havanın yoğunluğu azalmıştır. Hava ne kaybetmiştir hocam? Oksijeni kaybettiği için yoğunluğu azalmıştır. Hocam burada sanki sırada bir 4'ü çözmeden çözdük. Sorun yok hocam. Sıkıntı yok. 4'e şimdi bakarız.
Aşağıdaki olaylardan hangisinde hal değişimi söz konusu değildir? Hal değişimi. Sıcak çaya şeker atıldığında şekerin çözülmesi. Hocam çözülme hal değişimi değildir. Sadece orada çözülmüştür. Diğerlerini netleştirelim. Kapağı açık olan kolonyanın miktarının zamanla azalmasıdır. Sıvı olan kolonya zamanla buharlaşır. Buhar haline dönüştüğüne göre hal değişimi vardır. Elbise dolabındaki naftalinin bir süre sonra kaybolması. Naftalin katı haldedir. Katı halden buhar haline geçmiştir. Katıdan buhara geçtiği için hal değişimi var. Buzdolabına konulan suyun bir süre sonra katılaşması. Sıvı olan maddenin katı hale gelmesinden bahsediyor. Hal değişimi vardır. Soğuk havalarda pencere camlarının buğulanması. Orada H2O buharı vardır. Buğulanma dediği şey H2O sıvıya dönüşmüştür. Burada da vardır. Hal değişimi A seçeneğinde yoktur. Peki geldik 6. soruya. Aşağıdaki karışımların bileşenlerine ayrılmasında kullanılan yöntemlerden hangisi yanlış verilmiştir? Şekerli su süzme. Hocam şekerli su süzme ile yapamazsın. Bu yanlıştır. Çünkü şeker burada çözülmüş. Süzme olması için mesela kum artı su olsaydı ben burada süzme yapardım. O zaman süzme yapabilmem için bir kere heterojen olması lazım. Katı sıvı heterojen. Bu elimdeki madde nedir? Katı sıvı. İlla katı sıvı mı olması lazım? Yani makarna su mu olması gerekiyor? Hayır. Katı gaz da olabilir. Mesela hava filtresi vardır araçlarda. Dışarıdan oksijeni aldığında tozu toprağa almasın veya fabrika bacalarına filtre konur. Duman çıktığında o katı partikülleri tutsun diye. İlla katı sıvı olmak zorunda değildir. Katı gaz da olabilir. Heterojen olmak zorunda. Kirli atık kan diyaliz dediğim şey budur zaten. Böbrek işlevini yerine getiremediği için diyaliz makinesi yapar. Zeytinyağı su ayırma hunisidir. Alkollü su ayrımsal damıtmadır. Şeker pancarından şeker özütlemedir. Peki geldik 7. sorumuz. Aşağıdaki düzenekte musluklar açılarak hunilerdeki sulu çözeltiler Ag ve Zn metalleri bulunan kaplara boşaltılıyor. Bir kere Zn aktif metaldir. Baktığımda bunu hemen görmem lazım. Ag yarı soy metaldir. Hatta bu Zn ayrıca amfoter metaldir. Buraya baz göndermiş olsaydım ona da tepkime verirdi. Aktif metaller birkaç deneme önce ben bunu ayrıntılı anlattım. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde daima H2 gazı çıkartırlar. Bunun derişik seyreltik olduğunu söylemiş. Seyreltik HNO3 yarı soyla girdiğinde NO gazı açığa çıkar. Bunları yazdım birkaç deneme önce, bakarsınız H2 ve NO gazları açığa çıkacaktır. Toplanan gazlarım bunlar olacaktır. Peki. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki deneme görüşürüz.